Çizgi Arabalar. Mater'ın Abartılı Hikayeleri.
Houston, düşen semalar.
Ay Mater.
Vay be, ayın şu haline bak.
Evet, oraya gitmiştim.
<laughs> Yok artık.
Aa evet, gerçekten güzeldi. Her şey Florida'da bir arabayı çekerken başladı. Sonra birden Houston sorun var durumu yaşadı.
Houston, bir sorunum var.
Sorun Impala 13.
Ayda mahsur kaldı ve çekilmesi gerek.
İyi de nereden bulacağız şimdi çekiciyi?
Şu adamda çekici var.
Ve birazcık eğitimle gerçek bir otonot oldum.
Uzay Arabaları Derneği.
Nasılsınız hanımlar?
Bol şans Mater. Tüm dünya sana güveniyor.
Aramıza hoş geldin Mater. Adım Roger.
Aa, merhaba Roger.
Kalkış için hazırlanın.
Hadi yakalım şu mumu.
Geri sayım 10, 9, ana motorları başlat.
Oo, eyvah, daha önce hiç Ay'a gitmemiştim Roger.
Aa, bayılacaksın. Gerçekten iyidir.
1. İticileri çalıştır.
Ve Roger mekiği Impala 13 kurtarma görevi için uçuşa geçti. İşimi seviyorum.
Kuleden ayrılma gerçekleşti.
Artık her şey Mater'a bağlı.
Birinci ve ikinci itici roketler atıldı.
Tamam Roger. Roketi ateşleyebilirsiniz.
Sonra görüşürüz dünya.
Ay'a yaklaşmak üzeresin.
Ay'a iniş için hazırlanın.
Şimdi kargo kapağını aç.
Anlaşıldı.
Çekici Mater operasyonu devam ediyor.
Tamamdır. Bol şans Mater. Dünyada görüşürüz.
Anlaşılmıştır Roger.
Oh.
Ay Mater indi.
Şükürler olsun ki geldin Mater. Kurtarma aracını ön aks takımındaki yapısal parçaya bağlaman gerekiyor. Hem de hemen.
Sadece çeksem nasıl olur?
Görev tamamlandı. Şimdi bizi eve götür. Dönüş iticileri.
Anlaşıldı.
Ana iticiler.
Tamam.
Ana minder sütunu.
Tamam.
Atalet azaltıcıyı devre dışı bırak.
He?
İtici sistemi ateşle.
Ateş! Ve işte böyle saatte 22.000 kilometre hız yapıyordum.
Saatte 22.000 kilometre hız mı? Yok ya.
Evet ya, seninle karşılaştırılamaz bile.
Müthiş bir şey bu.
Tekrar girişe dikkat.
Sıcak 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 sıcak.
Merak etme, yakaladım.
Mater günü kurtardı.
Evet biz. Cidden çok iyi iki kahramandık.
Mater, Mater! Mater, astronotlar ne zaman yemek yer?
Fırlatma zamanında.
Otomotiv Haberleri Dergisi Ay Mater Kurtarışı.
Atıyorsun Mater. Bunlar olmamıştır.
İyi, sen bilirsin.
Mater, Houston'da bir sorun daha var.
Tamam Roger.
Yakalım şu mumu. Ah evet.